Merhaba efendim, iyi misiniz?
Devler gelir, devler gider, bir tane kalır o da Vahap Seçer.
Oy oy.
Buraya dokunduğunuz zaman ana kablodan gelen elektrikle müzik yapıyorsunuz ve mesela beni tutar mısınız?
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer, Kadın ve Çocuk Bilim Teknoloji Atölyemize hoş geldiniz.
Şimdi siz dokunun. Beni. Elimi. Şimdi siz dokunun. Evet. Biz de iletken olduğumuz
Ata nota çıkaracaktım da durmadım.
iletken olduğumuz için
Sağ ol. Hoş bulduk.
Sizin için yaptık.
Evet.
Üç D boyutlu kalem ile bu e, filament e, çöp atıklarından oluşarak oluşturulmuştur.
Üç boyutlu. Hı.
Tüm renkleri de vardır.
Hı hı.
Bunu da e, sizin için yaptık.
Çok teşekkür ederim.
İstediğimiz renklerde boyadık ve adını ve Mersin Büyükşehir Belediye yazısını yazdık. Ee, buradaki filamenti geri ileri çekmek için, bu yazdırmak için, bu da çalıştırmak için, bu e, ısısını ayarlamak.
Harikasınız. Harika. Gerçekten çok güzel. Şöyle.
Üç D'nin minyatür hali.
Buraya tamam. Şöyle bırakabiliriz.
Tasarımlar yapıyoruz.
Burada kızlarımız var.
İşte kodlama şeyini biraz öyle çalışmaya çalışıyoruz.
Tabii ki ilk başta kolay ama sonradan zorlaşıyor tabii ki de ama yapmaya çalışıyoruz.
Her şey öyledir. Kolay başlar, zorlaşır.
Öğretmenlerimiz bize yardımcı oluyor.
Önemli olan da zoru başarmak.
Evet.
Ee, hem kadın hem de yedi on yedi yaş arasındaki çocuklara burada eğitim sağlanmakta.
Bizim bu çalışmalar şeyde de olacak mı? Ötüken Park'ta.
Otuken'de, e, Silifke'de, burada ve Gençlik Kampı'nda dört noktada bir de otobüsümüz hazırlanıyor başkanım.
Hı.
Beş, beş noktada.
Silifke'deki ne zaman devreye giriyor?
Başladık, ona eğitim veriyoruz.
Baş, ha, daha çıktın yani.
Evet.
Kreşte, kreşlerimize de gidiyoruz, orada da eğitimler sağlıyoruz. Ee, özellikle biz çocuklara eğitim veriyoruz. Onlar da daha sonrasında bizle birlikte diğer çocuklara ulaşıyor.
Şeyde gençlik kampında.
Bizim başkanım bunlar geri dönüşüm bilgisayarlar.
Hı.
Devamını istedik şimdi şeyden. Ee, onlar on yedi tane daha lazım bize. on yedi tane gelince iki noktada birden başlayabileceğiz. Bugün sabah tekrar konuştuk.
Tamam, harika.
Yine aynı şekilde e, Kasım ayında uluslararası robot yarışmasında dört takım halinde e, Mersin'i temsil etmeye gideceğiz. Daha sonrasında da uluslararası turnuvaya.
İyi, hadi bakalım. İyi yaptınız, harikasınız. Evet, kolay gelsin sizlere. Ailenize selamlar, kendinize iyi bakın.
Robotumuz e, lise düzey bir robotumuz. Bu robotumuzu topu tutarak şöyle kutulara koyuyoruz en kısa sürede. E, koyarak ona göre puan alıyoruz. E, bu takım çalışması gerektiriyor. beş kişi, altı kişilik gruplar halinde oynanıyor. İşte e, bir toplantı şeklinde önce nasıl bir robot yapacağımızı planlıyoruz. Sonra nasıl yapabiliriz? İşte onun bir şeyini yapıyoruz. İstişaresini yapıyoruz. Ona göre robotumuzu çıkartıp yarışıyoruz. Şu an topumuzu tuttu. Bunun için
Ekip, ekip çalışmasını da öğrenmiş oldunuz.
evet, ekip çalışmasını öğreniyoruz. Hem Sosyal beceri geliştirmeye yönelik bir şey. Böyle tutuyoruz başkanım. Daha bitmeden üzerine daha çalışma devam. Kodlamalarını geliştirebiliriz.
Biz, biz bu işi başaracağımızı düşünüyoruz.
Biraz çalış, çalışmak lazım başkanım.
Yani öyle bir kolay değil.
Şu robotumuzu da böyle yerleri silebilir miyiz diye bir temizlik robot şeklinde yaptık.
Evet.
Öyle başkanım.
Çok güzel.
Kullanmak.
Merhaba.
Kolay gelsin. Her şey yolunda görünüyor. Neler yapıyorsunuz?
Ben buraya teknolojiyle yakından ilgilendiğim için geldim.
Öyle mi? Çok mu yakınsın teknolojiye? Aramızda diyorsun çok sıkı bir ilişki var.
Ben de teknolojiyle ilgimi arttırmak için bir şeyler öğrenmek.
Ama şöyle de bir şey var zaten. İlginiz olmazsa yani başarılı da olamazsınız. İlginiz varsa, seviyorsanız bu işi çok başarılı olabilirsiniz.
Zaten bu devirde kimin teknolojiyle ilgisi yok ki?
Çok isabetli olmuş o zaman buraya gelmeniz. Memnun musunuz peki?
Evet.
Evet'i de çok böyle içten söyledim.
Ben memnunum.
Değil mi? <laughs> Bir şey demedim canım, memnunsun.
Hep sol aşağı. Hep sol aşağı gidiyor.
E, biz alabildiğimiz kadar almaya devam edeceğiz başkanım. E, bilim otobüsümüzü
Harika. Başarılar diliyorum. Burayı ziyarete geldik. Ee, Kadın ve Çocuk Bilim ve Teknoloji Merkezimiz. Ee, sadece burada değil, Silifke'de, Gazi Çiftliği'nde de e, yedi on yedi yaş arası e, gençlerimize, çocuklarımıza e, üç boyutlu e, tasarım, robotik kodlama, yapay zeka, e, teknolojik alanlarda e, çalışmalar e, yaptırıyorlar. E, gerçekten e, günümüzün e, endüstri dört sıfır e, teknolojisine ayak uyduracak bir altyapı e, faaliyeti açısından önemli bir çalışma diye düşünüyorum. E, burada e, sadece buradaki merkezimizde değil, e, gençlik kampımızda da e, buna e, benzer bir çalışma yapıyor arkadaşlarımız. Yine e, Yenice'de açacağımız merkezde bir çalışma olacak. E, orada bir sınıf açacağız. Oradaki çocuklarımız ve gençlerimiz, kadınlarımız için bu tip çalışmaları devam ettireceğiz. Ama e, bana göre e, bu çalışmalar içerisinde e, en önemli e, yaptığımız faaliyet şu e, arkamda gördüğünüz e, bilim otobüsü. Bu otobüs sayesinde kırsalda e, mobil olarak e, bu merkezimizi her noktaya götürebileceğiz. E, kırsalda yaşayan e, çocuklarımıza, gençlerimize e, teknolojik e, çalışmalar yaptıracağız. Onlara bunların eğitimini vereceğiz. Önemli katkılar olacak diye düşünüyorum.
Tamam, çekiyoruz.